Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun, bizler de iyiyiz. Sizin ilginiz ve alakanızda bu yerlere geldik. Çok mutluyum. İlginize teşekkür ederim. Bana olan yakınlığınıza, teveccühünüze Allah size bin katını döndürsün, bin katını versin inşallah. Bana abone olan, beğeni atan, yorum yazan elleriniz, tuşlayan elleriniz dert görmesin efendim. İnşallah şu mübarek günlerin Ramazanlarınızda hem hayırlı bereketli olsun. Şu mübarek günlerin feyzi bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu mübarek ayın gölgesindeyiz. İnşallah hepimiz sağlık sıhhatle bu mübarek Ramazan'ı geçirmek, ibadetleri elimizden geldiği kadar tam yapmak, çoluk çocuğumuzla sıhhatle ve sağlıkla beraber olmak Allah nasip etsin efendim. Şimdi ben bu videomda size işte mübarek günlerdeyiz, Ramazanlardayız biliyorsunuz. Küslük iyi olmuyor, bir başkasıyla e, dargınlık iyi olmuyor ya da biz elimizden geleni yaparız, ad-, yaptığımız adımı atarız, e, bir adım at-, atalım, onunla barışalım diye düşünürüz. Allah'ın izniyle düşünürüz. Bunlar da tabii bazen olmayabiliyor. Ve bu videomda da size şöyle güzel bir dua tertibi paylaşmak istiyorum. Evet, sevdiğin ama hiç e, küs olduğun kişiyle barışmak için evet şöyle bir denenmiş, tecrübe edilmiş, e, Allah'ın izniyle bir saat ile altı ay arasında değişebilecek bir sürede e, etkisi olabiliyor. Şöyle güzel bir dua tertibimiz var. Onu paylaşmak istedim sevgili seyircilerim, dinleyicilerim. Allah razı olsun hepinizden. Önce kısa bir tövbe yapacağız. Kısa bir tövbe, yani estağfurullah lazım veya estağfurullah bile deseniz otuz üç tesbih yeter. Sonra niyet edin. O insanın anne ismiyle beraber niyet edin. Anne ismiyle beraber niyet edin. İki rekat şükür namazı kıl-, kılıyoruz ona barışmak için. Evet, iki rekat şükür namazından sonra Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayeti yedi defa okunuyor. Şöyle müsaadenizle ben okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iza se'eleke ibadi anni fe inni karibün ucubu davet etteyi iza deani fel yestecibü li vel yu'minu bi leallehum yerşüdün diye bir ayetimiz var. Evet, yüz seksen altıncı ayet yedi defa. Daha sonra Bakara suresinin iki yüz yetmiş birinci ayeti de o da yedi defa okunur. Bismillahirrahmanirrahim. İn tübtüs sadakati fe neimme hiye ve in tuhfühe ve tütühel fukarâi fe huve hayrun leküm ve yukeffiru anküm min seyyiyetikum vallahi bima te'melûne habir diye ayet, ayetimiz. Evet, bu da yedi defa okunuyor. Daha sonra Ayetel Kürsi yedi defa okunur. Fatiha, Felak, Nas, İhlas bunlar bir defa okuyoruz. Ve o kişi niyetine ve kendi niyetimiz adına sadaka veriliyor. Sadaka vereceğiz. Hatta kötü köpeklere de ekmek dağıtmanızı öneririm bu mübarek günlerde, Ramazan günlerde. O niyetine veriyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle sevdiğiniz insanla ama küs oldunuz, dargın oldunuz, akraba olur, Eş, dost, arkadaş olur. İnşallah barışırsınız şu mübarek günlerde. Husumet biliyorsunuz dinimizde de ayrılık, küslük, dargınlık yeri yok. E, hatta biz çocukluk Peyg- Peygamber Efendimizin hadislerinden de rahmetli anneannem anlatırdı. Derdi e, bir insan, bir Müslüman insan üç günden fazla küs durmayacak. Küs durmamalı. Tabii oluyor bazen insanlar nefis, e, diyorsunuz ben haklıyım. Evet, haklı olabiliriz. Haklı olabiliriz veya haksız da olabiliriz ama yine bir hadisi şerifte diyor ki e, ben bunların size e, içeriklerini, e, menşelerini de atabilirim. Bakıp inceleyeyim yine atabilirim. Evet, bir insan bir Müslüman kardeşiyle üç günden fazla küs durmayacak ve de eğer kim giderse, kim ilk önce barışırsa Allah'ın izniyle cennet ilk önce o girecek. Böyle de güzel bir müjdesi var. İnşallah bütün küsler barışsın. Herkes anlaşsın, huzurlu olsun efendim. Şimdiden iyi Ramazanlar, iyi günler efendim.